Sağlık her şeyden önce gelir.
Aynen öyle.
Ay. Normalde hafta içi de yaptırdım da hiç vakit yok ki.
Olsun. Hemen aradan çıkar şimdi.
Bir de şimdi hafta sonu gideceğiz. Sen evdesin ya hafta içi. En azından bir aşı etki, yan etki falan yaparsa sen görüyorsun.
Ben görürüm.
Yoksa bir şekilde hallederdik.
O kadar zoomlamışım ki şuna bak.
Zumi. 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 <laughs> Çıldır.
Atlarına da battaniye koyduk üşürlerse diye.
Ya. Buz gibi içeri.
Üşümesinler.
Üşürdü vallahi.
Gidelim bakalım. Ama önce kırtasiyeye.
Şu cebimden anahtarı alsan arabanın.
Tamam. Ay evin sen çık ben alırım.
O değil.
Çık aşkım çık alırım. Arkada bizi biri bekliyor. Bizim sitenin de böyle bir problemi var. Eğer apartmanın önünde yer bulmak istiyorsanız biraz zor olabiliyor. Biz dünden beri çıkmadığımız için şu an araba buradaydı. Ve yağmur yağıyor. Hemen göstereyim. Bakın.
O kadar soğuk değil ama dışarısı.
Güzel ya, böyle bir iyi geldi bana. Çok şükür.
Yağmurlu ya, o yüzden herhalde.
Evet. Şimdi yavrularımızı veterinere götüreceğiz. Ondan sonra da hayal panosu için fotoğraf çıkartacağız.
Önce pano için.
Aynen. Onu söyledim ben gerçi sanki asansörde ama. Aynen, bu ikisini halledeceğiz dışarıda. Sonra yuvamıza döneceğiz. Oh. Sonra ıhlamur mu içsek?
Allah olur.
Ihlamur içeriz. Kahve içmiyorum. Bugün yeterince kahve içtim. Çay da içtim. Bir güzel bitki çayı içeyim. Göktuğ Bey, Göktuğ Bey.
Evet.
<laughs> Sizi bekliyordum.
<coughs> Ay.
Yavaşlıdır.
Bir tane şey var ya böyle işte son konuşamam, sosyal anksiyete şu kişiden korksun diyor. O biziz şu an elimizde kamerayla. Gözlerim şey oldu. Buhu yaptı.
Lizzie mini çanta seti.
Ne seti?
Lizzie mini çanta seti. <laughs> Reklam. <laughs> Sağda.
Sağdaydı değil mi? Şeyde bakacağız ama tuvalde bakacağız.
Ha.
Bir de yapıştırıcı falan. Neredesin?
Şey diyor.
Bakayım.
Pano bakacaksın değil mi?
Hı hı. Geldik.
Kaç sayfa?
Saymadım ki.
Sana söylemedim mi?
Yo.
Yazıyordur orada.
Genel toplam 92 diyor. Miktar 23 diyor.
Tam 23 sayfaymış.
Şöyle.
Şöyle hemen hemen 6 tane olduğunu varsay 6 çarpı 23.
Yani mesela nasıl bir şey bu?
Nasıl bir şey? Nasıl bir şey?
Ay pardon.
140 tane çok. Yani hepsi sığmaz büyük ihtimal.
Bu.
Ya beğendiklerimizi takarız. İlla hepsini takacaksın diye bir şey yok.
Tamam, doğru diyorsun. Ki zaten küçükler ya bak gör daha az yer kaplayacak.
Hadi gidelim.
Şöyle düşün. Bazıları böyle bazıları böyle.
Tamam.
Tamam.
Çaykovski.
Eve geldik ama yani saatlerce ışığı aradık. Bu burada dursun da. Makine de dolu. Şimdi ıhlamur kaynatacağız. Ben de hiçbir yerden çıkmıyorum ama konuşuyorum.
Çıkmıyoruz, çıkmıyoruz.
<laughs> Şunu da yapayım. Nerede o senin kırmızı şeyin ya?
Ne o? Bir tane French press almıştın ya, onunla yap.
Ha, French press'te mi yapayım?
French press.
French press'te mi yapayım? <laughs> Tamam. Alır.
Hop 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 hop. Evet. Bade Hanım.
Buyurun Göktuğ Bey.
Ballı mı içeceğiz?
Ballı içeceğiz de ben bir kavanoz hazırlamıştım ona. Nerede o? Eğer o yoksa bitti demek.
Bilmiyorum.
Haberin olsun.
Yapma.
Vallahi.
Kış çayı içelim.
Dur ben bir bakayım, canım ıhlamur istiyor çok.
Burada işte.
Orada mı?
Evde hiç yokum ama evdeki her şeyi ben buluyorum.
Bugünkü erzak sayımız.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Havuç taratoru bitirdim.
Bade Hanım.
Hı.
Sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Oh.
Hadi bakalım.
Şimdi hem de şu bardaklarda içelim.
Bu bizim ilk yılbaşında aldığımız bardaklar.
Evet. Evet, daha sevgiliydik o zaman.
Aynen. Hop ağacı kaldır, hop ağacı kur. Haydi.
Dur. Doğru mu açıyorum aşkım?
Doğru. Bunun yanlışı doğrusu yok aşkım.
Olsun yani.
Bunun yanlışı doğrusu yok. Tamamen göz zevki.
<laughs> Hiç hatırlamıyorsam falan. Öyle şeyler. Phoebe miydi? Rachel miydi ya? Unutmuşum. Aşkım. Ay senin ıhlamurun bitmiş.
Evet. Ben bitirdim.
Bakın.
Aman diyeyim.
Aman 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 aman.
Aman diyeyim.
Tüh, tüh.
French fries.
Bir tanesini asamadım daha. Şöyle uçlarını bükeyim ki düşmesinler. Çubucuk çup.
Her tarafını asacağız ama, değil mi?
Yani bunları olabildiğince öne asmaya çalışıyorum. Önden gözüksün diye. Ama arkaya da as tabii ki. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. 7 7 7.
7 7 7.
Kahve. Çıpıdık. Çıpıdık tık.
Şıpıdık şıpıdık öldürmeli.
Onu da ben aldım. Bunu da şuraya mı assak? Bunlar daha hafif.
Tam çıkmamış ama.
Onu koymayalım.
Boşa kestim.
Yine de istersen koyalım.
Yo. Görünmüyor, anlaşılmıyor ki ne oldu.
<laughs> Olsun, sen biliyorsun ne olduğunu.
Hı.
Biz böyle Göktuğ'yla beraber Pinterest'ten şey yaptık. Hayallerimizde 2025'te istediğimiz şeyleri listeleyip onlara uygun birden çok görsel çıkarttık. Daha doğrusu işte ben çıkarttım. O kedileri götürmüştü. Biraz fazla çıkartmış.
Göreceğiz bakalım fazla ne olur.
Doğru. Biraz yamuk kesiyorum ama neyse.
Aklıma çocukluğumda el iş ödevlerini yetiştirme zamanım geldi.
<laughs>
Sabaha kadar çalışıyordum yapmak için. Ama son gün çalışıyordum tabii.
Evet.
Yetişecek de şurada bu da bilmem.
Anne benim ödevim varmış. Ama evde karton yok.
Ben kendim yapıyordum ya.
Hayır ya, öyle şeyler çıkıyor ya şimdi.
Ha.
Instagram'da falan.
Şu kız kızı herhalde şey.
Hı hı. Onu da alacağım şimdi. Şu senle ben. Sırtım.
Bu da senin. Bu da senin.
Biz bayağı bir kestik. <laughs> Ama yani dehşet yorulduk. Çünkü gün bir de çok yoğun geçmişti. Uf, uykumuz geldi ama direniyoruz açıkçası. Görünce de bir hoşumuza gitmedi değil.
Diren AB.
Diren.
Diren Göktuğ.
Hashtag.
Desteğinizi bekliyorum.
<laughs> Bana biraz verebilir misin şeylerden?
Ah.
Yok yok, ondan değil.
Bu var. Bunu vereyim. Bu hiç kesilmemiş bir şey vardı.
Olur. Çok seviyorum seni.
Kendimi puzzle yapmışız gibi hissediyorum.
Yemin ederim.
Ama kendi hayatımızın puzzle'ı.
Aa, bizim. <laughs> Ay, Allah söyletti. Aşkım bizim bir de puzzle'ımız var.
Onu çok büyük o. Onu bir ara yaparım.
<laughs> O yüzden 500 parçalı yapıp 1500'ü boş ver dedik.
Daha 500 daha şey yapmadık bile. Tablo da yapmadık.
O nerede ben bilmiyorum ki.
Bir halının altındaydı en son. Sonra ne oldu bilmiyorum.
Ama biz halıların çoğunu verdik. Yani şu an
İşte bilmiyorum. Nerede bilmiyorum.
bazanın arasında olabilir.
Bantlamıştık.
Baza arasında olabilir.
Olabilir. Bunu bir ara yaptırmak lazım.
Neyse. Evet.
Uğraştık o kadar.
Şimdi biz geçen senelerde bunu mantar panoya yapmıştık. Kediler çoğunu söküp <laughs> parçaladı. O mantar panoda duruyor ama böyle bunun gibi düzgün olmadı. Daha yapıştırmadık. Yapıştırıcılarımız burada.
Bunu kolay kolay sökebileceklerini sanmıyorum.
Aynen. Biraz bugün, ya bugün değil, dün de aslında çok hareketli geçti bizim. Dün çektik ya video, bunu yetiştiremeyiz dedik diye.
Doğru.
Yani dün de çok hareketli geçti, bugün de çok hareketli geçti.
Ya biz sabah bir kalktık, mutfağa bir girdik. Sonra misafirler geldi. Sonra kedi bu derken gece oldu zaten. Hadi ben evdeyim, bir şekilde hallederim ama Göktuğ işe gidecek. O yüzden yapıştırma faslını yarına bıraktık. Yarın böyle televizyon falan izlerken alırız önümüze.
Olur.
Ya da buraya bilgisayarımızı koyarız. Burada yapıştırırız. Öyle.
Ama bayağı güzel oldu.
Evet. Ya benim böyle görselleştirmek, zaten hayal kurmak çok hoşuma gidiyor. Çok şükür Göktuğ gibi bir eşim var. O da benimle beraber yapıyor bunları. Bir de şey diyorum ona. İşte o fotoğrafı yapıştırırken o anı sen yaşıyormuş gibi.
Düşün.
<laughs> Ya o anı hisseden, o his önemli bence. Hani bunu yoksa hepimiz yapıştırabiliriz. Ya size de fikir olur belki, gaza getirir sizi de. 2025'e burada çok bir şey kalmadı. Hayalleriniz neyse, nelerse. Bir de bir diğer şey fikir olsun. Ben 30'a 50 ebatında maksimum düşünmüştüm ama o kadar çok görsel çıkarmışım ki.
60'a 80 aldık.
Ve hani ben şey diyorum, yok ya o çok büyük gibi düşünüyordum. Göktuğ sayesinde biraz. Çünkü benim yok o gerçeklik algısı bende biraz zayıf <laughs> galiba.
Yani 140 tane görseli nasıl zaten o kadar şey sığdıracaksın, ben onu merak ettim.
Ya ne bileyim.
Neyse.
Mesela siz de 30'a 50 şöyle bir şey düşünüyorsanız maksimum 50 tane değil mi? 50-60 tane.
50'yi geçmesin bile. 50 fazla bile.
Hani küçük yaparlarsa diye dedim.
Yani şuraya düşününce 50'yi geçmemesi lazım.
Evet. Çok pinti pinti yaparsın.
Şura anca 30-40 yani.
İşte 50'yi geçmesin öyle diyeyim. Siz bana, ben işte hala bir arttırma çabasındayım. Maksimum 50 ama işte daha da az muhtemelen. Görselle sınırlarsanız daha güzel olur. Biz maşallah zaten. Ama Göktuğ da o da güzel, bu da güzel deyince ben hepsini kaydettim açıkçası. Ama güzel oldu dediği gibi.
Yani seçerdik yani. Çok sorun olmaz arasında değil mi?
Evet. Ama o işte bu biraz da şeyden oldu. Hemen gittik kırtasiyeye falan ya. Çok acele acele yaptık biraz biz.
Doğru.
Bunu böyle önceden düşünüp aslında yıl boyunca böyle son ay düşüneceksin. Pıt pıt pıt.
Aynen. Her ay belki farklı bir fotoğrafını çıkarabilirsin.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? 2025'te böyle yapalım mı?
Olur.
12 tane görsel daha güzel, daha minik bir şeye böyle. Şöyle küçük olur, daha tatlı olur ve daha şey olur. Tam ne istediğini bilirsin aslında o yıldan. Tamam, her ay böyle önümüzdeki seneyle ilgili istediğimiz bir hayalimizi not edelim. Sonra yıl sonunda eğer onu
İkişer ikişer 24 görsel. Bir senin istediğin, bir benim istediğim.
Tamam. Olur. Çok güzel olur. Bu olsun size fikir. Siz yani bence bu daha işi kolaylaştırır ve daha tatlı olur ya. Zekisin bak, seviyorum seni.
Bakalım. Neyse.
Bu arada siz hayal panosu yaptıysanız, izleyenler içinde bunu yapan varsa, sizin de başka fikirleriniz varsa yani seve seve yazın, okurum. Çok da mutlu olurum. Bize de güzel olur, fikir olur.
Ay, 2025 hepimize mutluluk, huzur, her şey getirsin.
İnşallah.
Dilediğimiz her şeyi.
Güzel şeyleri getirsin. Sağlık getirsin.
Dilediğimiz her şey işte. Dilemediğim şeyi getirmez. Mümkünse. <laughs>
Ama en önemlisi gerçekten hem fiziksel hem ruhsal sağlık. Yani hepimizin çok daha iyi olduğu bir yıl olsun. Annemin mümkünse <laughs> sigarayı bıraktığı bir yıl olsun. Başka böyle yürekten istediğim çok şey var da. Öyle yani. Herkes daha iyi olsun ya. Daha çok şükredelim. Daha çok mutlu olacağımız şey olsun. Evet, bugün beraber. Yani yeni yıla sadece 2 hafta kaldı ama biz işte anca kurduk. Hem ağacımızı kurduk olabildiğince. Hem de çok güzel bir hayal panosu hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında ıhlamurlarımızı da içiyorduk ama yani tam o arka plan hazırlık kısmında Göktuğ bitirdi. Keki de bitirdi.
Sıcak sıcak içilir. Soğuk şey bari mi?
Evet, ben de hepsini bitiremedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur ve <laughs> bir tane beğeni şu an okeylendi.
Benim gitti. Tak.
<laughs> Umarım size de ilham olur. Bir heves, bir heyecan getirir ve siz de gerçekleştirirsiniz. Böyle görsel yerine yazabilirsiniz. O da çok eğlenceli ve güzel oluyor bence. Hayalini kurarken insanın kalbi kıpır kıpır oluyor. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelenleri de böyle kocaman sarılmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>